Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayberk ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Evet, Minecraft'ta modlu survival'a başlıyoruz arkadaşlar. Zaten buradan haritayı gördüğünüzde ve gördüğünüz gibi 22 adet sayfadan oluşmuş bir J adında bir moddan da anlayacağınız üzere Minecraft'ta survival modlu bir biçimde başlıyoruz. <clears throat> Bu arada dün video atamadım. Yani bugün çekerken dün oluyor. Tahminimce bunu zaten çektiğim gün izleyeceksiniz. Dün video atamadım. Bir sıkıntı oldu. Video çekmeye çalıştık. Hatta arkadaşımla birlikte, daha doğrusu iki arkadaşımla çekmeye çalıştık. Ama maalesef sıkıntı yaşadık. Ben dedim ki madem öyle oldu bari bugün atayım dedim. Bu arada buradan iki kişiye selam söyleyeceğim. Şimdi. İlki Mert. Evet. Normalde o daha çok önceden yazmıştı. Her videoya girerken notlarımı kontrol ederken sürekli tamam bunu yapacağım diyorum. Videodayken unutuyorum. O da kusura bakmasın. İkinci kişi de Emir Hasan. Belki görmüşsünüzdür, son videomun altında yorumlara yazmış. Kendisi benim çok eski bir arkadaşım. Uzun süredir bir görüşmemiştik. İşte öyle yazmış. Bu arada ses kaydımızı da alıyor. Güzel. İlk olarak 7 adet odun topladım. Ondan önce sizlere hangi modlar var onları söyleyeyim. <clears throat> Ufak çaplı bir mod paketi hazırladım. Yanlış hatırlamıyorsam 12 mi 13 mi ne mod var. Ben de ekstra olarak Forge'la birlikte 19'a yükseliyor. O normalde 12 ya da 13 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ben genelde bu mod paketinde oynuyorum. O yüzden direktmen oynadığım modları görür görmez direktmen attım. Yani hepsi bir yerde duruyordu öyle dosya halinde. Hepsini bir anda attım. O yüzden tam olarak hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Project E modu var. Applied Energistics 2 modu olduğunu hatırlıyorum. Bunun dışında ne gibi modlar vardı? Güzel modlar var. Ha, Twilight diye bir mod var. Şu an tam olarak şey yapamıyorum, ismini söyleyemedim ama belki şuradan göstereyim. Aynen bakın. Twilight Forest. Buna da işte 4 alanlık bir yer kazıyorsunuz. İçerisine su dolduruyorsunuz ve her yanını, şu tüm yanlarını çiçekle doldurup suyun içine elmas attığınızda portal açılıyor. Öyle gidebiliyorsunuz.
<clears throat> Umarım güzel bir seri olur. Zaten dur ya, ben ne yapıyorum? Zaten bunun daha önceden demiştim, yanlış hatırlamıyorsam Survival serimde işte modlu Survival'a da başlayabiliriz demiştim. Böyle de bir başlangıç yapmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Modlar güzel olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi ben direktmen orada gördüklerimi attığım için hangi modların olduğunu uzun bir süredir modlu survival oynamadığım için hatırlamıyorum. Ama eğer ki sıkıntı çıkaran ya da kullanmayacağımız modlar olursa onları kesinlikle çıkaracağım. Bu sayede hem videodaki FPS'miz de artacak. Yani sizin izleme kaliteniz de artacaktır. Şöyle güzelce toplayalım. Bayağı bir şimdi toplayacağım. Bir daha taş kazmak şu anlık en başta istemiyorum. Bu arada tabii ki de daha serinin yani şeyin başlangıcı olduğu için Survival'ın tabii ki de mod işlerine hemen giremeyeceğiz ama klasik geçecek ilk bölümler ama zaman içerisinde çok güzel modlarım bulduğumu düşünüyorum. Belki daha sonradan daha güzel modlar da yapabiliriz. Yani bakabiliriz öyle. Daha güzel modlar da yüklenebilir. Ve sizler de aslında bu tarz kolay bir mod paketi yapabilirsiniz. Eğer ki hangi modları kullandığımı merak ederseniz yorumlara sorabilirsiniz. Sonraki videoda açıklarım, yani bakar tamamıyla. Ona göre sizlere de bunu söylerim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Benim silinen, aha koyun, çok şanslıyız. Silinen 2 adet videom, yok pardon 4 adet videom var. Bu videoları ben neden sildim bunu açıklayacağım. Ondan önce şu koyunlara bakıyoruz. Şurada şey var. Evet, koyunları alabiliriz. Aynen, koyunları alalım. Aslında bu alan güzelmiş bakın. Şuraya yerleşilebilir. Şuradan 2 koyunu aldık mı? Öldürdük mü? İkisini bırakırım. Onları hatta bir yere alırsam ileride koyunları çiftleştirmemiz daha basit olur. Aynen bakın burası hoş bir yer. Şurası da güzelmiş. Ama daha çok dağın tepesinde bulunmak daha mantıklı gibi geliyor. Yok, burası fena. Tahminimce bir modu çalıştırdım, evet. Harita modunu çalıştırmışım.
Tuşlarını daha önceden ayarlamıştım. Ama şu anda pek fazla hatırlamıyorum yani. Umarım. Pekala, vermedi, vermedi, vermedi. Sıkıntı yok, vermedi. Bu neymiş ya? Değişik şeyler var. Neyse. Vermedi. Çok şanslıyız. Applied Energistics modu, yani otomatik, yani daha doğrusu ne denir ona ya? Ha, bilgisayar modu gibi bir şey diyebiliriz. Yani içerisine şey yapıyoruz. Hard diskler oluşturuyoruz. Bilgisayarı yapıyoruz. Kablolarla enerjisini ayarlıyor ve daha sonradan da güzelce ne? Tabii ki de oraya eşyalarımızı atıyoruz ve istediğimiz gibi kullanıyoruz. O da çok güzel bir mod. Çok hoşuma gidiyor genelde. Çok kullanmayı sevdiğim bir mod. Böyle şuralarda bir yerlerde bir köy olsa çok güzel olur. Ana, daha çok fazla şey var. Koyun. Gel bakalım, seni de o zaman alalım. Keselim. Bu arada şu an FPS'im çok düşük ya. Niye bu kadar düşüyor? FPS'im düşüren bir şey var gibi. Bir dakika. Evet, ben galiba anladım FPS'imin neden düştüğünü. Şöyle hızlıca, aynen. 8'de oynarsam tabii ki de bu 8 görüş mesafesini 2'ye indiriyorum. Videoda kasmasın diye. Yani ben normalde video dışında bile modlulardan, bak şimdi birazcık toparlandı FPS'im. İyi. Öbürüne göre daha iyi oldu. Bakın daha hızlı açılabiliyor buralar. Yani video dışında öyle oynuyorum ama videolarda kasmasın diye 2'ye alıyorum. Bir de modluda bile video dışında şey yani 2'de oynamıyorum bile. Neyse, güzel. Bu arada Minecraft Survival'ın yeni bölümü gelecek. İlk önce şeyi mi? Tanıtım videolarından birini mi atsam yoksa Minecraft Survival'ı mı atsam onu düşünüyorum. Aslında burada bir yere yerleşilebilir, aynen. Aha, şeker kamışı. Vallahi şeker kamışı bulduk. Güzel. Sizi şuraya ekelim. Şuraya da ufak bir barınakımsı bir şeyler yapalım. Bu arada benim... Ha, tamam. Bu arada sen bunları değil de buraya bir şey atınca gidiyor mu? Değil mi? Ha, iyi gitmedi de. Mesela bir tane toprak.
Ha iyi, tamam, gitmiyor. Ya bildiğim kadarıyla bu kısma bir eşya atınca yok oluyordu. Öyle bir şeyler vardı bir ara ama öyle bir bilgi öğrenmiştim. Neyse. Şu ağacın şöyle yanına ufak bir kulübe yapabiliriz. Bu arada ben normalde oynuyorum ve hiçbir şey yok. Bir de ben şeyi unuttum. Başlangıç sandığı. Sandığını açmıştım, başlangıç sandığını. Evet, açmıştım. Gidip şimdi bir oralara bir bakalım. Eğer ki başlangıç sandığı varsa belki güzel bir şeyler vardır. Ne bileyim yani modlu olduğu için belki modlardan birisi başlangıç sandığında da ufak tefek değişiklikler yapıyordur diye tahmin ediyorum ama umarım başlangıç sandığını bulabiliriz ve alırız. İçinden de güzel bir şeyler çıkarsa hiç de fena olmaz. Creeper var. Yani niye hiç mod yok dedim ki? Keşke demeseydim, hiç çıkmazdı o zaman. Neyse, hızlıca şöyle minik güzel bir ev yaptık. Hızlı. Hızlı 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 hızlı. Şu köşeleri alabiliriz. Bu arada yeni oyun videoları gelecek. Farklı oyun videoları yani. Şu anda Minecraft Zula var. Zula tabii ki de devam edecektir. Ama farklı oyunlar da gelecek. Onlar da çok yakında yolda, yani geliyor. Uğraşıyoruz. Sürekli olarak bir aksilik çıkıyor arkadaşlarla. İşte kimi zaman birimizin interneti gidiyor. Öbürümüzün işi çıkıyor falan. Böyle değişik. Şuradan ışık geçsin. Sorunlar çıkabiliyor ve Minecraft'ta size şu müjdeyi de vereyim. Bu arada hala şeyi anlatmadım neden o videoları sildiğimi. Onu birazdan anlatırım. Şöyle atalım. Seni alalım. Şöyle. Bu arada size bir müjde vereyim. O da şu. Yakında Minecraft'ta çok efsane bomba bir seriye başlayabiliriz. Başlayabiliriz dedim. Çünkü arkadaşımla başlayabilirim. Belki bir ihtimal. Çok düşük bir ihtimal gibi gözüküyor. Yani başlayacağız da sunucuyu açma konusunda ufak tefek sıkıntılar yaşıyoruz. Ama onları atlattığımızda bence kolayca açarız. Şöyle yapalım. Tasarruf edelim. Bu arada gördüğünüz gibi bu şekilde gezebiliriz. Gel bakalım. Evet, bu arada artık bunların şurada kalbini görebildiğim için rahat ve evet, lootbag modu. Aslında bakın aklıma ne geldi. Ben şeyi yükleyecektim.
Zombi spawner'ı için bakın. Evet, bir modu hatırladım. Böyle özel şeyler veriyordu. Umarım o modun şeylerini bulabilirim diyecektim. Ya bir şey asa gibi böyle özel büyülü şeyler veriyor. İşte XP harcayarak onlarla değişik değişik şeyler yapabiliyorsunuz. İşte birisi ışınlanmayı sağlıyor. Birisi XP ile belli bir yere kadar ışınlatıyor. Birisi blokları alıp taşıyor falan. İşte onlarla spawner bulursak onları alıp mob farmı yapılabilir diye düşünüyordum. Ama onun için mod yükleyecektim. Yani kendimiz de bir spawner koyup da onunla da mob farm yapılabilir ama bu arada bunu neden açamıyorum ben? Açabilmem lazım seni. Ha şimdi. Oha! Elmas kürek, servet 3, verimlilik 4. Demir kürek, kırılmazlık 3, verimlilik 4. Yani iki kömür de iki kömür de iyi. Genel olmayan balkabağı tohumu. Fena değil işte. İşte bunlar da böyle. Common en değersizi diyebiliyorum ama yo, ya o beyaz en değersiz ya da yeşil olan. İkisinden birisi en değersiz olanı. Zaten en çok çıkanlar da o ikisi. Bunun işte Legendary'si var, Epic'i var falan. Böyle güzel bir mod. Mutlaka farklı yerlerde falan görmüşsünüzdür ama ilginç. Neyse işte onun için özel bir spawner oluşturmak için falan bir mod yükleyecektim. Onu yüklemeyi <laughs> unuttum. Ama eğer ki bir sonraki sefere unutmazsam yüklerim. Çok güzel bir mod olur öyle. Rahat rahat eşya kasarız. Bunun dışında şu video meselesine gelelim. Evet, 4 adet videomu sildim. Bu arada daha önceden de sildiğim 3 tane video var. Hepsi de aynı. Sürekli olarak renderlarken sıkıntı yaşadığım için yanlış renderliyordum. Atıyorum, sonradan fark ediyorum. Yani render'dan sonra izlerken fark etmiyorum bile. O yüzden onları sildim. Onlarla alakası yok şimdi diyeceğimin. Zula videolarını, sildiğim Zula videolarını söylüyorum. Mutlaka bilenleriniz vardır ama kanalımızda yeni kişiler de oluyor. Onlar bilmiyordur. Birkaç tane, daha doğrusu 4 tane Zula videomu sildim. Bu silmemin sebebi de ilk iki Zula videosunu çektiğim kişi arkadaşımla bir el serisine sildim farkındaysınız. Orada ilk ikisini Çektiğim kişi nedeniyle sildim. Son ikisini de şimdi boş yere 1 2 yok neden 4 3 4'ten başlamış denmesin diye onları da sildim. Ama yeniden başlayabilirim. Ki başlamayı da planlıyorum. Onu da söyleyeyim. Bu arada ben yatak yapabiliyorum da neden yapmıyorum hala anlamadım. Şu an mutlaka bazılarınız kızıyordur bana. Yani izlerken mutlaka olabiliyor böyle kızan. Pekala, güzel. Beyaz yatağımızı da yaptık ve yattık. <laughs> Bu arada bakın Project E varmış. Bir dakika. Project E varmış. Evet. Bunu zaten söylemiştim. Lucky Block modu da var bakın. Lucky Block. Bunun bu arada şu an 1.12'deyim. Journey Map modu. 1.15'te çıkmış Lucky Block. Neyse. Bunu geçelim de. Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle bir alandayız. Bu ne ya? Bunun ne olduğunu aslında merak ettim ama neyse. İşte böyle bir alandayız. Şimdi burada bir yaratık varmış. Öldü. Evet öldü. Buralarda koyunlar, domuzlar var. Güzel. Ben ne taraftan geldim acaba? Şu taraftan geldiğimi tahmin ediyorum çünkü ben bu tarafa doğru geldiysem şöyle gelmişimdir. Buraları neyse tamam. Şu tarafa doğru gideceğiz demek ki. Kendine bir gelsin. Şöyle aynen bu tarafa. Bu tarafa gideceğiz. Güzel. Bu taraftan ilerleyelim. İnşallah o şeyi oluşturmuş olur. Bakın ben videoya başlamadan önce işte dünyaya girdim. Kayıt programıyla uğraşıyordum. O sırada bakmadım. Sonra hemen kayıt programını ayarlayınca direktmen başladım ama o da pek de akıllıca bir şey değilmiş. Aha orada bakın orada. O. Güzel gördük. Yani ben şurada bir yerde başladım. O kadar yükseğe vermesi yani tam o kadar şanssız bir yere denk geldik ki. Yani dağa denk geldik. Bu arada iki tane mi meşale var? Ya yani bu kadar bir yere denk gelmez. Bari şuraya falan koysaydın, buraya koysaydın ya. Neyse, ikiye de bir şeydir. Güzel yemek olarak. Koyu meşe odunu bir tane. iki tane de ladin odunu. Güzel. Bunlar güzel şeyler. Çubuklar. Tahta balta ve tahta kazma, bunları alıyorum. Yakacak olarak kullanabiliriz. Seni de alalım.
Dediğim gibi yani çoğunlukla bu pek fazla şey olmaz yani. Genelde bunları görüldüğünde umursanmayabilir. Ama yakacak olarak kullanabiliriz. Şu anda oyunun başında olduğumuz için direktmen olarak bunları yakmamız iyi olacaktır. İyi bakın, şu anda FPS'in, video FPS'inin 60'a sabitlenmesi, 70 ile 60 arasında gitmesi iyi. Umarım kasmıyordur videoda. Şu an ben video FPS'ini görebiliyorum. Ve oyun FPS'ini. Zaten oyun düşünce video da düşüyor da. İyi, çok fazla kasmıyor. Çok fazla kasmaması bizim için şanslı bir durum. Çünkü eğer ki kassaydı, bu arada keşke buna kömür harcamasaydım ya. Keşke kömür harcamasaydım. Neyse, bunlarla yakacağız da. Dur bakayım, senden önce ben sana şöyle koyun yetiştiririm ya. Güzel. Boşa gitmesini istemiyorum. Hiçbir kömür şeyin boşa gitmemesi lazım şu an. Aşırı önemli bizim için. Hop hop hop, gitme gitme. Heh, al. Sen şunları pişir. Diyelim ve hoppa. Güzel. Bunları da götüreyim. Herhalde bu kadar pişirse yetiyor yani. Aynen. Güzel. Bol bol yemeğimiz de var. Şimdi şuraya bir sandık koyalım. Güzel. İçerisine gereksiz olan malzemelerimizi atalım. Hatta hepsini şöyle bir kısaca atalım. Şimdi bakın, üstümde şunların bulunması bizim için yeterlidir şu anlık. Bunun dışında üstümde burada bulunması mesela odun. Odun gerekli bir şey. Kırık taş da gerekebilir. Ve çubuk. Evet, bunlar. Şunları da yakacak olarak buraya sırayla koyarız. <clears throat> Pardon. <clears throat> Sürekli olarak şu meşaleleri bir yere koymasam iyi olur. Pekala. <clears throat> Madene ikinci bölümde inelim. Hızlıca maden yapmak için. İkinci bölümde hızlı bir maden arayışına gideriz. O sırada da biz de şöyle yapalım. Hayvanlar için bir alan yapalım ve ev için bir alan. Evi bu sefer şöyle yapmak istiyorum. Hatırlarsanız survival'ımızda dağın içine yapmıştık. Bu sefer bu tarz bir ev yapmak istiyorum, böyle dışına. Yani böyle yüzeyde bir ev yapalım diyorum. Onu da nasıl yapalım ve nereye yapalım? Şimdilik bunu geçici olarak kullanacağız. Şimdilik.
Onu şimdi isterseniz bir planlayalım. Şimdi dağda olsa bilemiyorum. Daha çok su kenarı kısımlarına gitmek istiyorum. Evet, bakın bu alan çok hoş bir alan. Siz nasıl yanarak ölmediniz ya? Sabah olalı kaç saat oldu? Saat olmadı da aslında bakın. Ana saat daha 6. Minecraft'ta kaçta gece oluyor acaba? Şuraya bakarsanız saatin kaç olduğunu görebilirsiniz. Aslında bakın bu alan güzel bir alan. Yani bu şekilde. Ama tam olarak aha, şeker kamışı bol bol bulduk. Tam olarak bir nehrin ya da bir göletin yanında mı? Yoksa böyle kocaman bir ucunun nerede bittiğini bilmediğimiz bir denizin yanında mı olmak daha mantıklı? Yani şimdi şöyle modlu olacağından dolayı bunları bir düşünmek gerekiyor bir kere. Şimdi denizin yanında olmamızın bize ne gibi avantajları var? Denizin yanında olmamızın daha fazla su kaynağı olması, güzel yapılar yapabilme avantajı. Bunun dışında ne gibi avantajları var? Şimdi 1.12 oynadığımız için deniz çok bir avantaj sağlamıyor bize. O yüzden daha çok şu taraflara gidip bakmak istiyorum. Şu anda kendimize güzel bir alan bulmaya çalışalım diyorum. Ya burada bir yere yerleşmek istiyorum. Çünkü akasya alanında hem meşe var hem akasya. Ben bu iki renkleri hiç de fena bulmuyorum. Ha, ileride tabii ki de hızlı hızlı farklı noktalara da gidebiliriz. Olursa. Bu arada ben galiba bir yerden bir yere gitmek için bir mod kurmadım. Yani daha kolay bir biçimde bir yerden başka bir yere gitmek için bir mod kursaydım iyi olurdu hakikaten. Şeyi denedim. Süper kahraman modunu. Belki hızlıca onu yaparız dedim ama o da pek de bir şey yapmadı yani. Umursamadı diyebiliriz. Burada benim şeye bir şey olmuş. Bir dakika arkadaşlar. Bir gibi bir şey oldu. Yani şöyle o kemiğin görünüşüne bakınca bir moddan mı yoksa benim şey mi kafayı yedi dedim. Kaynak paketi otomatik olarak kendini kapatmış gibi bir şey denilebilir. Garibime gitti. Onu açamadım. 2 saat onu bekledim. Ondan sonra hata verdi. Onu beklemek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Yani zaten size bir ama orada ufak bir kesinti olması tabii ki de videonun akışını birazcık değiş çekebilirim. Neyse zaten hazır şeyken Dakikasına da baktım videonun. Bayağı uzun olmuş. 24 dakikadayız. Hatta belki şu an 25'e bile girmiş olabiliriz. Bakalım. Evet, kontrol edelim. Evet, neredeyse aynen. Şu anda 25. dakikaya da girdik. Yavaştan zaten videomuzu da kapatalım. Şöyle bir son olarak diyeceklerimizi diyelim. Şöyle sizler de söyleyin. Sizce oradaki denizin yanına mı yoksa şöyle bir bakın buradaki böyle güzel denizin yanına mı? Bakın burada ufak bir nehir benzeri bir yer var. Buraya mı? Yoksa bu şekilde ortada bir yere mi ya da bir dağın tepesine mi ev yapayım? Bakın seçeneklerim bunlar. Kesinlikle bunları yorumlar kısmında bekliyorum. İşte şu şekilde yap, bu şekilde yap. Bunu söyleyin. Pek fazla söyleyecek kişinin çıkabileceğini az çok düşünüyorum. Yani yorumlara yazacak kişi sayısı çok az olacak ama lütfen buna cevap verin. Çünkü bir de öyle bir yer seçeceğiz ki genel olarak orada kalacak ve sizce hangi yer bizim için en mantıklısı olur? Bu arada ben neden yatamıyorum? Neden? Zaten bir şey oldu, ben orada herhalde Minecraft, evet neyse. Oha ya, yatağa bak. Evet, şu an oyunun ayarlarını mahvettim tahminimce. Neyse. Ben hızlıca bitireyim videoyu. Yalnız şu anda bir şey olacak ve evet. Evet, attı beni geri buraya. Yani garip ya, garip. Böyle değişik şeyler olabiliyor. Ha, bu arada size bir seçenek daha söyleyeyim. Şey de yapabiliriz. Denizden ya da farklı karadan bir yerden gidip bir yerde böyle kendimize güzel bir yer bulana kadar devam edebiliriz belki. Düzgün bir yer bulana kadar yolculuk yapabiliriz. Böyle bir şey de yapılabilir. Onu da söylemeden geçmeyeyim ve evet, burada da videomuzu bitirelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve şöyle en yüksek izlenen videomuz 50 izlenmiş. Kanalda 14 kişi. Ama 50 izlenen bir video. Yani ben düşünemiyorum bile. Yani böyle bir şeyde aslında arkadaşımın <laughs> videosu 170 izlenmiş ve o kişiyle de zaten video gelecek. Ama 13 abonesi vardı en son. Yani Neyse, böyle değişiklikler olabiliyor. Bu arada videonun başında dediğim gibi Mert ve Emir Hasan'a buradan selam söylüyorum. Eğer izliyorlarsa yorumlara <laughs> yazabilirler. Ve bu dediklerimi de unutmayın. Dediğim gibi oraya mı ev yapalım, buraya mı, nereye yapalım onu da söyleyin. Kırdık meşaleyi ya. Neyse. Koyalım. Koyamadım. <laughs> Neyse. Kendinize de çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlarınızla da kanalımızı paylaşırsanız sevinirim. Bu sayede kanalımız büyür ve daha iyi yerlere gelir. Hoşça kalın.